Yalan söylediğini hissediyordum. Bir de yüzsüz olduğunu düşünüyordum. O yüzden de üç Y diyordum.
Hanzade. Katsayılarımı arttırma benim. Atlarım bak buradan üstüne.
Dominik'te bu sezonun ilk Bil Bakalım'ına hoş geldiniz arkadaşlar. Bil Bakalım'ın devamında açık arttırma var. Kaybeden takımın beşer yüz pesosu olacak. Kazanan takım biner pesosuyla o takımı silindir gibi ezip geçecek. Arkadaşlar, Amsterdam'da kaç köprü vardır?
Kaliteli sallamak lazım.
Nasıl soru ya? Ben bitirdim hocam.
Nereden e, Hanzade tahminini buldun?
Oyunlardan. Bakalım tutarsa.
İlayda sen ne düşündün?
Salladım.
Açtım. Şekerpare.
Allah pare pare.
Ay çok güzel ya. Of be. üç yüz.
üç yüz elli.
üç yüz elli geldi.
Abi sen ne olursun sen abi.
Açtım. Sucuk ekmek.
Aa, sucuk ekmek ay.
Steven şu anda kendinden geçti. Nefes kesen bir dokunmazlık oyunu. Artık her sayı çok önemli. İkisi de mükemmel gerçekten. Müthiş bir hız bu. Varını yoğunu ortaya koyuyor tek kelimeyle. Hanzade düştü. Ama evet bayağı düştü. Çok ama çok kritik bir mücadele seyrediyoruz. Nefesler tutuldu. Çok aklımda kalan bir durum vardı. O da Batuhan'ın kaptanlık konusuyla ilgili bazı açıklamalar yapacağım demesi.
Abi dediğim, güvendiğim insanlardan ben sürekli burada kazıklar yedim. Her şeyin zamanı var, sen görürsün dedi bana. Artık ben konunun kaptanlık olmadığını anladım.
Ben oyuncu değilim. Senarist hiç değilim. Hayatta en sevmediğim şey arkamdan iş çevirmek.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.